Fenerbahçe imzayı attırdı. İşte detaylar. Fenerbahçe'de sözleşmesi sezon sonunda bitecek Migel Crespo ile yeniden anlaşma sağlandı. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe'de Portekizli orta saha Migel Crespo konusunda sıcak bir gelişme yaşandı. yirmi yedi yaşındaki orta sahanın yeni sözleşme konusunda Fenerbahçe ile anlaşma sağladı. Migel Crespo, Fenerbahçe ile yeni sözleşme imzaladı. Fenerbahçe, Migel Crespo ile bir yıllık sözleşme konusunda anlaşma sağlandığını açıkladı. Fenerbahçe'den yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: Kulübümüz, iki bin yirmi bir yılından bu yana formamızı giyen Portekizli orta saha oyuncusu Migel Crespo'nun sözleşmesini bir yıl daha uzattı. Başarılı orta saha oyuncusu, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun sonuna kadar futbol A takımımızın formasını giyecek. Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksinde gerçekleştirilen imza töreninde Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki ve Sportif Direktör Mario Branco da yer aldı. İmzanın ardından konuşan Migel Crespo, "Benim ve ailem için çok özel bir an. Fenerbahçe ailesiyle ile tekrar birlikte olmaktan ve burada devam ediyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Çalışmaya aynı şekilde devam edeceğim" dedi. Barroselas altyapısında yetişen Migel Crespo daha sonra Feirense, Neves, Merelinense, Braga ve Estoril formaları giydi. Fenerbahçe, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Migel Crespo'yu bir milyon beş yüz bin euro bedelle renklerine bağladı. Migel Crespo geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un vazgeçilmez isimleri arasında yer aldı. Portekizli futbolcu otuz yedi maça çıktı. Migel Crespo bu dönemde üç gol ile dört asist üretti. Fenerbahçe'de orta saha kurgusuna yapılan takviyelerin ardından yedek kulübesine geçen ve bu sezon forma şansı bulmakta zorlanan Migel Crespo, beş maçta sahaya çıktı. yirmi yedi yaşındaki orta saha bu müsabakalarda bir gol sevinci yaşadı.